Mustafa, Ecrin, havuzda susamışsınızdır size. Ay, su havuzun içine düşecekti.
Birazcık yıkayalım.
Size içecek getirdi anne. Hadi bakalım için, serinleyin.
Benim vişneli en sevdiğim.
Hala çıkmıyor musunuz havuzdan ya siz?
Hayır, akşama kadar. Altı yediye kadar.
Akşama kadar buradalarmış.
Babam gelene kadar.
Oyuncakları neden çıkardınız suyun içinden?
Çok ağırlık yapıyor.
Kayu üzülmüştür ama Kayu'yu alın yanınıza. Kayu da yüzsün sizinle. Mustafa bakayım içeceğini. Wow, serinleyin bakalım.
Serinledik zaten.
Serinlediniz mi?
Dalıyorum. Bir, iki.
İçeceğin içine su gider Mustafa, koyma.
Evet. <laughs> Evet. Anne hayır, oyuncakları atma. Anne hayır.
Anne şimdi size oyuncak yağmur yapacak. Oley.
Ya biz onları bir saat topladık.
Oyuncak yağmuru yaptım. Bunu da atayım mı suyun içine? Atıyorum. Atıyorum. Attım. Bunu da atıyorum. Kimin kafasına geçecek bakalım. Bir, iki, üç. Arı gel.
Anne düşmedi değil mi?
Hayır ya, yok arı falan yok, korkmayın.
E, suyun içinde.
Aa, suyun içine arı düştü. Gerçekten suyun içine arı düştü. <laughs> Korktular, suyun içine arı düştü. Şimdi biz onu bir alalım. Ondan sonra girecekler. Mustafa korktun mu?
Evet ya. Al artık şunu, donduk.
Ecrin korktun mu?
Evet.
Hadi o arıyı kim alacak şimdi? Nerede arı?
Anne.
Arı burada. Nasıl alacağız şimdi? Elimizi sokarsa?
Kovayla, kovayla. Kova var.
Kova nerede? Ver.
Kovanın içine su al.
Aldım.
Dök gel kovayı. Anne dur. Hadi gel.
İçinde bakın arı. Arıdan korktular, sudan çıktılar. Dursun orada, ben onu atarım. Hadi siz yüzün.
Ay.
İyi ki arı bir yerinizden sokmadı sizin. <laughs> Arı da kıskandı herhalde, havuza girmek istedi. Mustafa ne yapıyorsun?
Bir şey yapmıyorum.
Sakın o suyu içeyim deme Mustafa. Hayır Mustafa.
İçmiyorum ki. Püskürtüyorum.
Hayır, ağzınıza almayın ama mikroplandı o su.
Eee,
Hayır annem, hayır. Arı burada bak hala.
Anne su getirebilir.
Hala burada.
Ekmek arası sandviç marul.
Siz çıkın artık ya.
Araba arası araba.
Biraz da biz girelim bu havuza.
Hayır.
Siz çıkın.
Ara, gel gel gel.
Adayla biz girelim bu havuza birazcık da.
Araba aramalı araba. Üç saattir buradayız. Üç saat mi? Evet.
Bugün burada uyuyun bence siz.
Evet. Vallahi uyuyorum.
Ben gidiyorum, siz burada uyuyun.
Tamam tamam hadi bay bay.
Çok sıcak ya hava ama.
Hayır çok sıcak değil.
Çok soğuk. Ama hala sıcak su istiyorlar.
Evet.
Biraz, biraz üşümüş Mustafa ama çıkmıyor.
Üşüyoruz.
Hadi siz çıkın şimdi Adayla biz gireceğiz o havuza.
Şekerleme yaptım jöleler.
Adayla biz gireceğiz. Arılı suyu dökeyim mi size?
Hayır anne anne. Hayır.
Arılı suyu dökeyim mi size? <laughs> Şaka yaptım, şaka şaka. Şaka yaptım.
Anne araba uçuyormuş. Seni ısırıyormuş. <laughs>
Evet, benim arıya alerjim var bir de.
Benim de var, benim de var.
O zaman mahvoluruz Mustafa.
İçine su doluyor.
Evet.
Mahvediyorum. Ben içtim bile içeceği.
Hiç seni saklıyorlar.
Kayu, bu ne hal Kayu? Senin halin ne böyle? Çok
Aa, ne yapıyorsunuz? Musa sen içeceğinin kabı nerede?
Mustafa içtin mi içeceğini? Ver çöpünü bana. Ver anneciğim.
Vişneli.
Ver. Ecrin bitirdin mi?
Anne ne olur sıcak su verin.
Ada birazcık sıcak su getir ablası.
Beş litre. Beş litre.
Beş litre.
Evet. Evet ya. Bence on litre de çok az. Böyle küçük göründüğüne bakmayın. Çok büyük arkadaşlar.
Hala duruyor arı.
Evet. Gerçekten mi?
Hala duruyor içinde, evet.
Bakayım mı?
Bak. Bakın.
Çek anne.
Korkma annem, içinde. Şimdi ben buradan suyu alacağım.
Örümcek adam kız.
Mustafa'nın kafasından aşağıya.
Dur Mustafa.
Ecrin'in kafasından aşağıya.
Yapma, hayır.
Bir daha kim istiyor?
Hayır ya. Ben, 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 ben.
Ecrin'e. Sırayla. Önce Ecrin'e.
Anne daha yeni yüzüne döktün.
Öyle. Şimdi Mustafa'nın kafasından aşağıya.
Bana da. Beş litre. Beş litre geliyor.
Serinlediniz mi?
Nesi var arının?
Hayır ya. Spiderman de alta geçmiş suyun yüzüyor öyle.
Uuu, Spiderman. Oo. Üşüdüm.
Üşüdün mü?
Şu beş litremiz bir gelse. Hayır bence o kadar soğuk değil.
Bence de soğuk değil.
Geldi. Geldi.
Sıcak su geldi. Çekilin kenara. Yanarsınız, çekilin. <laughs> Mustafa çekil ya.
Biraz.
Çok güzel arkadaşlar.
Yanarsın.
Isındınız mı?
Yok. Evet.
Hava kırk derece arkadaşlar.
Beş litre daha getir.
Bunların üşüyoruz dediğine bakmayın. Hava tam kırk derece bugün.
Beş litre daha getir.
kırk derece havada üşümüşler bunlar.
Hayır, hayır. Hayır. Aa. Yok bir şey.
Uyuyacak galiba Mustafa.
Uyu bence de.
Uyu Mustafa.
Montalarım bak.
Bebeğim uyanmış mı? Bir ses geldi. Bebeğim uyanmış. Bebeğim emziğin mi düştü senin? Bebeğim uyanmış. Bebeğim. Heh, emziğini em, ben sana mama getireyim, tamam mı? Bebeğim çok akıllı benim. Bebeğim hava çok sıcak, susamış galiba. Bir su içsin. Yanmışsın bebeğim, çok susamışsın sen. Tamam.
Anne, anne.
Emziğini vereyim şimdi sana. Emziğini al bebeğim, neden emmiyorsun? Emmiyor musun? Ellerini açalım mı? Açalım hadi, bir hava al şöyle serinle. Hadi bebeğim gel. Gel oyun oynayalım. Otur böyle. Bebeğim otur. Sana balon getireyim. Bebeğim balon oynasın. Al bebeğim. Oyna hadi. Bebeğim atma ama, atma. Bebeğim oyna hadi. Bebeğim sen ne istiyorsun ben anladım galiba. Uyku oyuncağını istiyor. Uykusu mu geldi acaba? Bebeğim gel yat buraya. Hı, anne seni sarsın tekrar. Koy elleri, koy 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 koy. Bebeğim uyuyacak şimdi. Kayı'yı da buraya yanına yatıralım. Su mu istiyorsun yine? Kayu sen de susadın mı? Biraz da Kayu içsin. Kayu da yanmış ya. Çok susamış. Sen de iç. Tamam artık. Bebeğim biraz yatsın. Anne de işlerini yapsın gelsin, tamam mı? Bebeğim emziğini alsana. Bebeğim al. Ya bebeğim alsana. Kayu'ya veriyorum o zaman. Al bebeğim. Al hadi birazcık uyu anne. Ya bebeğim neden almıyorsun? Bebeğim o zaman sen hala su istiyorsun. Evet, uykuya dalıyor.
Heh, bebeğim uyudu. Ben gideyim birazcık işlerimi yapayım. Aa, ya tekrar uyandı. Bu nasıl bir bebek ya? Ben hiçbir işimi yapamıyorum ama sen çok yaramaz bir bebek oldun. Sen şu elini açalım. Böyle kayıya sarılmak istiyorsun galiba sen. Emzini de verelim. Al bebeğim al. Ya bebeğim. Benim gitmem lazım. İşim var ama. Sen neden yaramaz bebek oldun böyle? Su mu istiyorsun? Ya ne yedin bu kadar susayacak bebeğim sen ya? Tut elinle bebeğim. Anne gitsin işini. Ya bu bebek çok yaramaz. Ben hiçbir işimi yapamıyorum ya. Bebeğim sen birazcık burada akıllı akıllı yat. Piş, piş, piş. En iyisi bu bebeği uyutup öyle gideyim. Piş, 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 piş. Piş, emzini de verelim yavaşça. Piş, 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 piş. Uyudu. Gideyim de işimi yapayım. Of ya Allah'ım, ne yapacağım ben bu bebekle? Her yer dağınık. Evimin işini de yaptırmıyor bu bebek bana. Ne istiyorsun? Orada bir şey yok ki. Oraya mı geçeceksin? Yastık mı istiyorsun? Al. Yastığı ne yapacaksın? Bebeğim evi her yeri dağıttın ama ya. Al bunu içerken biraz sakinliyorsun. Uyu onunla. Ama bebeğim ya çok yaramazsın sen ya. Bak. Ne yapıyorsun sen? Yaramaz bebek Mustafa. Bebeğim. Hadi pış pış yapacağız. Hadi al emziğini. Pış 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 pış. Pış pış pış. Pış pış pış. Artık ne olur uyusun. Çok yoruldum ben bugün. Pış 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 pış. Pış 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 pış. Pış pış. Kayıyı alalım yanından. Kayıyı da bırakmıyor ya. Tamam, bu sefer gerçekten uyudu. Of ya, kapıdan bile çıkamadım daha ya. Ya sen nasıl bir bebeksin böyle? Anneyi çok yordun bugün sen. Ne istiyorsun benden? Mama mı? Karnın tok ama bak. Karnın tok. Karnın tok, suyunu içtin. Bebeğin yanında ne istiyorsun sen? Balon vereyim mi sana? Balonunu getireyim.
Artık bununla da susar herhalde. Ya, <laughs> ya bebeğim ya. Ben yoruldum ama artık. Gidiyorum ben.
Tamam benim.
Heh, uyu hadi sen akıllıca uyu. Emziği de yere attı. Bunu yıkamamız gerekiyor artık. Götüreyim de yıkayayım bunu.